Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Şimdi YouTube'a yeni başlayanların ekipmanlarını göstereceğim. Size tavsiyelerim. Siz bilgisayar alın yine de. Annem bana bilgisayar almadığı için.
Arkadaşlar
Ekranda rastgele bir şey çıktı. İlk size tavsiyem bak.
şimdi yükleniyor.
Şunu seç.
Beklememiz lazım. İşte kuru kafa.
Bakın ilk tavsiyem.
İşte karşınızda kuru kafa.
İlk tavsiyem şu.
Şimdi arkadaşlar açalım.
Üstüne çizik attım gördüğünüz üzere. Bakın o çizik attım size ilk tavsiyem.
Şimdi arkadaşlar şu kuleye çıkalım şöyle.
Sonra sizin ikinci tavsiyemi göstereceğim. İkinci tavsiyemi göstereceğim. Bekleyin, şuradan boyamayı açalım. Bakın üstüne çizik attım, çarp attığım şey o. Bu. İkinci tavsiyem bu. Short şey için de göstermiştim.
Göreve gidiyoruz arkadaşlar. Böyle değilmiş o.
İkinci tavsiyemi göstereceğim.
Ama arkadaşlar bu 500 para geliyor.
Bu 3 tane telefonla falan çekerseniz şunu
300 para veriyor.
size üçüncü tavsiyemi vereceğim.
Şöyle.
Bekleyin. Bakıyorum tavsiyeler. Tavsiye ararsanız ben de bulabilirsiniz. Çünkü ben tavsiye veriyorum şu an.
Ya abi ya.
Ne oldu Merve Megil?
Mengi.
Rengi işte.
Sareyim ya ben.
Hayır, şimdi YouTube adresi Merve Mengi ya.
He.
İşte o yüzden sana Merve Mengi diye söylesinler diye yapıyorum Sare.
Ne yapayım?
Neyse, kanalın adını söylediğimize göre hadi devam edelim. Tavsiye bulamadım da. Bak şu tavsiyeyi verebilirim. Bakın bekleyin. Şöyle çarpatacağım her zamanki gibi. Bu.
Bu.
Niye zor diyorsun?
Ne yapayım? Şimdi arkadaşlar biz sizinle birlikte görev yapacağız.
Size ben mikrofon da gösterebilirim ama şimdi mikrofon bulamadım. Arka plan isterseniz tavsiyem şu.
Evet.
Arka plan isterseniz tavsiyem şu.
Bıdı yazıyor.
Çarpı attım. Bir saniye şöyle sil sil sil.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir reklam çıktı. Pardon. Şimdi
Şimdi şu arka göz çarpı attım arka planı kullanırsınız.
arkadaşlar ne yapıyoruz?
Bir de bak şunu tavsiye ederim.
İşaretlediğimiz yere gidiyoruz. Adamın işaretlediği yere gidiyoruz. Geldik bile arkadaşlar.
Bir saniye. Arka plan değil bak.
Şimdi şu arabaya
Şunu tavsiye ediyorum bir de.
binelim. Bin diyor.
Bakıyorum.
Bıdı.
Daha bulamadık.
Bıdı kırıldı. Arkadaşlar bunu galiba takip etmemiz lazım.
Bir tane daha tavsiye buldum. O tavsiyemi şöyle hızlı. Neden ben bunu açtım? Dur şunu açacaktım. İkinci tavsiyem şu. İkinci tavsiye diyorum. Daha bir sürü tavsiye verdim ben size.
Arkadaşlar görev başarısız oldu.
Çarp attığım her zaman tavsiyem olur. Başka ekipman bulamadık. Yani videomuz bu kadardır arkadaşlar. Bay bay.